Allahu Teala Zülcelal Hazretleri kainatı yarattı. Her şeyi yaratan O. Ama yarattıkları içerisinde fuzuli olan bir şey yok. Faydasız olan bir şey yok. Gereksiz, boş olarak hiçbir şeyi yaratmadı. E biz bazı şeylerin belki anlayamayabiliriz, bunu Allah niye yarattı diye, ama onun da bin bir türlü hikmeti var. Hatta Kur'an-ı Azimüşşan'da Mülk suresinde Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle göklere bir bak diyor Rabbimiz. Bir bak bakalım, bir açık bul, bir açık ara bakalım. Hadi bir daha bak, hadi bir daha bak. E gözün yorulur dönersin, bir açık bulamazsın diyor. Dolayısıyla insanın bedeninde, vücudumuzda, yediklerimizde, içtiklerimizde, tabiatta, bitkilerde, efendim hayvanatta, e, dağlarda, tepelerde, e, coğrafyada baktığımız zaman kainatta ne varsa Allah her şeyi bir hikmete binaen yaratmıştır. Başıboş yaratmamıştır. Lüzumsuz olarak yaratmamıştır. Dolayısıyla madem ki Rabbimiz bu alemde hiçbir şeyi boşuna ve lüzumsuz yaratmamıştır, o halde sorumluluk sahibi olan Müslümanın işi de lüzumsuz ve fuzuli ve boş işlerle olmamalıdır. Çünkü o sorumluluk sahibidir. Yaptığı iş bir sorumluluğunun gereği olması lazım. Yoksa fuzuli, maleyani, boş işlerle meşgul olursa bu sefer yapması gereken işleri yapamaz. Boş işlerle meşgul olursa, lüzumsuz işlerle meşgul olursa Allah'ın emrettiği farzları yapamaz. Vacipleri yerine getiremez. Efendimizin sünnetini yerine getiremez. Dolayısıyla böyle işler birbirine karıştığı zaman kişi bu sefer bir boşluk içerisine, bir kolaylık içerisine, bir heves içerisine ya da bir günah içerisine düşme ihtimali var. Allah göstermesin. Dolayısıyla Müslümanın görevi gerekli olan işleri yapmak, gereksiz, fuzuli, boş işlerden uzak durmaktır.